Memnunum ama Nazilli benim genç kızlığımda çok çok daha güzel bir yerdi. Daha nezihti, daha temizdi, ha, tamam. Hayat standartları daha yüksekti. Sümerbank vardı, Tariş fabrikası vardı, daha iyiydi. Ha, şu anda da memnunum. Şu- Tabii ki iş alanları olsa çok daha iyi olur. Çünkü şöyle söyleyeyim, hani alışveriş konusunu sorarsan çok kısıtlı. Her şeyi çok kısıtlı. Yani aranan birçok şeyi bulamıyoruz Nazilli'de ama diğer birçok Türkiye'deki diğer illere göre, ilçelere göre <laughs> pardon, il olacak herhalde inşallah olur. İlçelere göre de güzel, güzel bir yer Nazilli. Umarım daha çok daha güzelleşir, çok daha iyi olur.
Peki sizce Nazilli'nin başka eksiklikleri var mı?
Nazilli'nin altyapı eksiği çok fazla. Ee, dinlelim, dinlenme alanları çok fazla yok. Çünkü burası yaşlı şehri. Gerçekten de öyle. Eskiden burası banklarla doluydu mesela. Bankları kaldırdılar. Ha, illaki vardır geçerli bir sebebi, mutlaka vardır. Yani parklar çok daha bakımlıydı, çok daha iyiydi, çok daha güzeldi. E, iş alanları maalesef kalmadı. O bir gerçek. Park sorunu ayrı bir dert. A- Motorlular ayrı bir sorun Nazilli'de. Yani şu an aklıma gelebilenler bunlar.